Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ülke bölümlerine hoş geldiniz. Yani ülkelerin gerçek boyutlarına ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber önceki birinci bölümde Türkmenistan yapmıştım. Şimdi de Avrupa'ya yönelerek Polonya'yı yapıyoruz. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve yorumlar tabi açık olursa yine yorumlardan bakacağım ama bu sefer kendi kafamdan tuttum. Yani böyle olacak. Sonra da arkadaşlar şey abone olun, like atın, yorumlar açık olursa yorumlara ülke ülke yazın, istediğiniz ülkeyi. Teker teker de onları yaparım. Şimdi videoyu uzatmadan sizlerle beraber hemen videoya geçiyoruz. Ben niye böyle geçiyoruz dedim ki? Neyse. Öyle olsun bu seferlik. Şimdi Polonya'ya bakarsak, Polonya böyle Endonezya'ya biraz benziyor ama şu beyaz şeridi, şu kırmızılık yani altta, Endonezya'nın kırmızılık üstte oluyor. Şimdi Polonya'nın boyu ise yok, ilk önce Wikipedia'sından başlayalım. Polonya resmi adıyla Polonya Cumhuriyeti Orta Avrupa'da bulunan bir ülke. Komşuları batıda Almanya, güneybatıda Çek Cumhuriyeti, güneyde Slovakya, kuzeydoğuda Rusya ve Litvanya, doğuda Belarus, güneydoğuda Ukrayna ve kuzeyde burayı çok okuyamıyorum. Baltık Deniz'dir. Baltık Deniz, yani şu denizden bahsediyor. <coughs> Pardon. Şimdi ilk önce ne yapalım? Şöyle bir şunun boyutlarına bakmadan hemen şöyle bir geçelim. Şimdi boyu, Polonya'nın tam boyu, Polonya resmi adıyla Polonya Cumhuriyeti Orta Avrupa'damış. Sonra boyu 312.679 kilometre ve kareye sahipmiş. Şimdi komşularına bakarsak Rusya ile komşu, Yani şurada ya bak, burada Rusya'nın böyle adası var. Küçük bir şey. Ada da değil, bir şey işte. Sonra bir dakika düzelteyim. Litvanya. Litvanya'da şu aradan komşular. Şu aradan. Sonra Belarus. Çok belli zaten ne aradan komşu oldukları. Ve Ukrayna komşu. Şu Rusya tamamen. Burası reklam. Neyse. Rusya vardı. Sonra Slovakya var. Komşusu Slovakya. Çekya var. Almanya var ve deniz komşusu İsveç var. Bu ne adası? Danimarka'nın adasıymış. Neyse arkadaşlar. Şimdi kaç ülkeyle komşu ona bakacağız. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane Polonya tam 7 tane ülkeyle komşuymuş. Şimdi bunları hepsini silip sırasıyla Avrupa ülkelerine bakalım. Finlandiya, Polonya, İsveç, Polonya, Norveç, Polonya. Şöyle bir tane adası var, bir de burada var. Estonya, Polonya, Letonya, Polonya, Litvanya, Polonya, Belarus, Polonya, Polonya, Polonya. <laughs> Sonra Ukrayna, Polonya. Şöyle geçelim. Moldova, Polonya, Romanya, Polonya, Bulgaristan, Polonya, Yunanistan, Polonya. Bayağı büyükmüş Polonya. Bak. Evet. Türkiye, Polonya. Avrupa'da Türkiye var. Çünkü şurada tam en çok çoğunuz tabii biliyorsunuzdur. Şurada dur, nerede o şeyde Mobizen ha.
Şu İstanbul, Edirne, Kırklareli ve Çanakkale'nin Boğazı ve Tekirdağ bulunarak Gelibolu Yarımadası'na almışlar. Bu da Avrupa'nın Türkiye'den bir en büyük ada parçası sayılıyor. Şimdi devam edersek Arnavutluk, Polonya. Bir dakika, Polonya'yı ben ters çevirdim. Arnavutluk, Polonya. Sırbistan yok. Kuzey Makedonya, Polonya. Sırbistan, Polonya. Bosna Hersek, Polonya. Kosova, Polonya. Karadağ, Polonya. Hırvatistan, Polonya. Slovenya, Polonya. Avusturya, Polonya. Macaristan, Polonya. Slovakya, Polonya. Sonra şöyle bir dakika. Ve şöyle küçük ülke var. Evet, şöyle Vatikan. Vatikan. <laughs> Küçücük bir şey, bu ne böyle ya? Metre mi, kilometre mi belli değil. Bakın. Vatikan, Polonya. <laughs> Hiçbir şey etmiyor Polonya. Ama Vatikan çok büyük değil mi lan? Oha, şuna bak. <laughs> Şaka yaptım. Nasıl insanlara göre yok, yine küçük oluyor. Tipe bak. Görünmüyor, hatta kapladı bile. Neyse. Sonra burada da bir tane küçük ülke vardı. Küçüklerden başlayalım. Heh. San Marino. Şu İtalya bir çekil ya. Seni de yapacağız, dur. Dur seni şöyle al.
¿Cómo aprendo verbos con
Ya
Neyse
arkadaşlar, devam edelim biz. San Marino, Polonya. Az çok yine büyük. Ama o kadar büyük değil. Tabii insanlar içine girince büyük oluyor, evet. <laughs> Neyse, şimdi devam ederek küçük ülkelerden yine şey yapalım. Şöyle bir bakalım, göz atalım, göz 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 atıyoruz, evet. Gözümü çıkartmak.
Şurada. Burada niye nice yazıyor ki? Heh. Mesela Vatikan'dan sonra en küçük ikinci ülke Monaco, Polonya. Böyle. Lan Fransa, dur dur. Küçük bir şey bu ne ya? Bak şurada. Görüyorsunuzdur ama. Neyse ben yine göstereyim görmeyenler için. Sonra niye az çok yine büyük olsa yine de Andorra bana göre en küçük büyük ülke. En küçük ülkelerin en büyüğü. Yani bana göre öyle. Sonra bir tane daha var şurada. Aslında bu ülke değil. Cebeli Tarık. Evet, hem Afrika kıtasıyla Avrupa Birliği'nin çok duyarlı olduğu bir şey işte. Yani ne diyeyim ki? Cebeli Tarık, Polonya. Vah, vuruyor. Sonra devam edersek küçük ülkeleri herhalde yok, bitirmedik. Bir tane daha var. O da şurada. Liechtenstein. Bakayım. Liechtenstein. Liechtenstein. Nasıl bir isim ya? Okumuyor. Liechtenstein, Polonya ve İtalya, Polonya. Şurada da var. Dur o adaları sonra yaparım. Yaparım. <laughs> İspanya, Polonya. Portekiz, Polonya. Portekiz öyle göründüğüne bakmayın. Şurada adalar var onların da. Onlar da küçük bir şey. Neyse, devam edelim. Fransa, Polonya. Tabi Fransa ayı gibi yer kapladığı için Fransa'nın dört bir yanda adası var resmen. Şimdi onları da ben göstereyim hemen. Şöyle. Şurada var. Fransız Guyanası. Bunlar var. He, bitmedi. Bakın bir de şurada bir yerlerde vardı bak. Buralarda var. Sonra buraya geliyoruz. Şurada Fransız Polonyası şu bölgelerde şey var böyle. Şu bölgelerde arkadaşlar şöyle Fransız Polonyası diye bir ada var. Hem de böyle kocaman yer kaplıyor.
Şimdi neyse onlara baş verelim. Devam edelim. Gel, Afrika'ya gitmiş yani. <laughs> Neyse, ezan okunuyor bu arada. Neyse. Ben şu videoyu hızlı bitireyim. İsviçre, Polonya. Birleşik Krallık, Polonya. İrlanda, Polonya. Belçika. Şöyle Belçika, Polonya. Az önce Hollanda mı demiştim? Yok. Neyse. Almanya, Polonya. Ve şöyle. Heh. Bir de şöyle. Şunu bir silek. Şunları yerleştiremedim bir türlü. Heh. Ya bu nasıl yerleşmiş ki? Neyse. Fransa'yı da koyalım. Hollanda, Polonya. Danimarka, Polonya. <laughs> Bazen unutuyorum. Çekya, Polonya. Polonya, Polonya. Onu söylemiştim. Durun arkadaşlar. Şurada başka ülke kaldı mı? Bir göz atalım. He. İzlanda, Polonya. Bu ne? Bu nasıl bir şey ya? Neyse. Herhalde evet bitirdik. Az kaldı videoda. Şimdi şöyle ben ne yapacaktım? He, ben küçük şeyleri yapacaktım. Şöyle Man Adası. Bazıları biliyordur Man Adası'nı. Yani yok, ben niye İzlanda'yı aldım? Neyse. Polonya neredesin? Alta gitmiş. Neyse. Man Adası. Yani şu zaten okuyabiliyorsunuzdur. Okuyamanlar gösterdim. Man Adası Polonya. Sonra bunun ismi ne? Fareo yok. Fareo da değil. Fareya Adaları. Şöyle bu da böyle bir şey. <laughs> Şöyle Faroe Adaları ve Polonya. Başka kaldı mı? Şurada bir şey vardı. Şerez miydi? Neydi o? Heh. Bu. Ben çekil. Reklama oyuncak reklamı mı? Hemen Jerez. Jerez Polonya. Bu arada ada falan hepsini sayıyorum. Diyeceğim bu kadar, evet. <laughs> Şöyle Şerez, Jerez diye de geçiyor. Şu ada. Heh. Jerez Polonya. Bir de onun yanında kardeş adası vardı. <laughs> Şurada Gurenes. Gurenes Polonya. O da şurada. Hemen Şerez'in üstünde. Heh. Ve arkadaşlar burada iyice bir inceleyelim. Göz atalım. Sonra da videoyu kapatacağım. Bir bakalım şimdi. Sen dur bir Afrika'da. Ana ne kadar büyükler senden. <laughs> Bakayım. Bayağı büyük. Neyse. Şimdi bir bakalım şöyle. Sanki ben Avrupa'dan Kıbrıs'ı da tanıyordum ama o olmaz. Neyse Kıbrıs'ı da yapalım şöyle. Kıbrıs Cumhuriyeti ve Polonya. Son olarak bitti zaten. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdi hepsini bir temizleyelim. Oo. Neyse arkadaşlar. Bilgilerimiz bu kadardı. Dur, Türkmenistan yapmayı unutmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar, bilgilerimiz bu kadardı. Bir dahaki videoda bu videoya yorum atarsanız sevinirim. Çünkü yorumlarınızı okuyup ülkeleri karşılaştıracağım. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.